Kaçık geçti?
Ben 5 dakika
Beşiktaş antrenmanı canlı mı? Yayın odası her şey hazır.
Buğra Yaman. İlk işin değil mi?
Yok, buradaki.
Buradaki ilk işin.
İlk antrenmanı. İlk antrenmanı Dur ona fotoğrafını söyleyeyim.
Vurgulayalım.
Bunlar da manuel yapıyor mu ya?
Ben manuel yapıyorum.
En iyisi abi.
Ben şey kullanmıyorum.
Şimdi demiyorum.
Duyuyorum. Tayfun mikrofon
Şeye geçeceğim abi, sonra geleceğim.
Var mı başka?
Kimin ayağıydı? O gelsin. Ya ne haber? Herkese günaydın. Oo.
Esas annem babam bunlar benim. <laughs> Sen üveysin.
Pınar çok teşekkürler. Bütün beIN Sports izleyenlerine de mutlu sabahlar diyelim. Kameraman arkadaşım Arslan Can Kaba ve Buğra Yaman'la birlikteyiz. Buğra Yaman da beIN Sports ekibine yeni katılan kameraman arkadaşımız. Ona da hayırlı olsun diyelim. Beşiktaş yeni sezon hazırlıkları çerçevesinde sezonun ilk karşılaşması için Samsunspor hazırlıklarının çerçevesi içerisinde bugün antrenmana başladı. Antrenman yaklaşık 5 dakika önce başladı. Ben kenara çekileyim. Kameraman arkadaşım da size antrenmandan detayları aktarmaya başladı. Süper Kupa finalinde ayak bileğini aldığı darbe sonucunda burkulma meydana geldi ve bugün antrenmana çıkmayan oyunculardan bir tanesi hafta sonu oynanacak Samsunspor deplasmanında Gedson Fernandes'in oynayıp oynamayacağı şu an için net olan bir durum değil. Omar Colley kasık adalesinde yaşadığı sıkıntı sebebiyle 2 gün takımdan ayrı olacak. Emrecan Terzi'nin sakatlığı devam ediyor. Emrecan Terzi de bugün takımla birlikte antrenmanda olmayan oyunculardan bir tanesi Yakup Arda ayak bileğinde burkulma var. O da antrenmanda olmayan isimlerden bir tanesi.
Beşiktaş bugün günü tek antrenmanla geçirecek. Yaklaşık 5 dakika önce başladı Beşiktaş'ın antrenmanı ve Giovanni van Bronckhorst mini bir toplantıyla antrenmana başladı. Galatasaray derbisinden sonra takım 2 gün izinliydi. Bugün Süper Kupa finalinden sonraki ilk çalışma 5'e 2 top kapma çalışmasıyla başladı. 3 grup haline ayrıldı takım. Kameraman arkadaşım da sizlere antrenmandan görüntüleri aktarıyor.
Alo. Evet.
Süper Kupa finalinde yıldızlaşan Ciro Immobile,
Beni kurtar bir. Tamam, okey, bekliyorum.
Rafa Silva ve aslında yeni sezon hazırlıklarında da çok kez bahsettiğimiz Mustafa Erhan Hekimoğlu da Süper Kupa finalinde yıldızlaşan oyunculardan bir tanesiydi.
Okey, tamam, bekliyorum. Tamam, okey.
Svensson Beşiktaş formasıyla açık bir şekilde gerçekleştirildi. Antrenmanda olmayan oyunculardan bir kez daha bahsedelim. Gedson Fernandes Galatasaray derbisinde ayak bileği burkulması sebebiyle antrenmana çıkmıyor.
Şakalar çekelim.
Hafta sonu oynanacak Samsunspor karşılaşmasında da sahada olup olmaması net bir durum değil.
Açsana şeyi. Efendim.
Omar Colley kasık adalesindeki sıkıntıdan dolayı 2 gün antrenmana çıkmayacak.
Evet. Evet. Abi niye bu tarafta çalışmıyor?
Emrecan Terzi sakatlığı sebebiyle antrenmanda olmayan oyuncu. Gaspar da ayak bileğinde burkulma sebebiyle
Tamam, söylüyorum. Pardon. Bir adım daha geri alabilir misin? Sağ olun. 2 dakika daha.
ayak bileğindeki burkulma sebebiyle antrenmanda olmayan oyuncu.
Arkadaşlar biraz sola alabilir miyiz öndeki arkadaşlar?
Beşiktaş'ın 4 eksiği var bu antrenmanda. Başka eksik oyuncusu bulunmuyor. Bahtiyar Zaynutdinov'un ufak bir sakatlığı vardı. Süper Kupa finali öncesinde yapılan antrenmanda ama Bahtiyar Zaynutdinov da takımla birlikte çalışmalara başladı. Mini bir çalışma şu anda düzenlendi ve birazdan çalışma başlayacak.
Aynı boyda 3-4 oyuncu görüyorum Beşiktaş'ta. Oradan falan da kurtaramıyorsun.
Giovanni van Bronckhorst yeni sezonun ilk antrenmanından beri topla çalışmalarına özen gösteren bir teknik direktör.
Ama kaybetme, bir daha bulamayız. Gözümün olsun.
Yeni izlenimlerimiz oldu ki Galatasaray karşılaşmasında da aslında yaptığı hazırlıkların meyvesini aldığını söyleyebiliriz.
Benim aslanım. Her hizmeti yapıyoruz sana.
Jog koşusu yapılıyor şu anda. Tabii ki hazırlıklarını sizlere yansıtmaya çalıştık. Şimdilik Ümraniye Nevzat Demir Tesisleri'nden iyi yayınlar dileyelim Pınar.
Adamsın.
Son 3 dakika arkadaşlar. Ajanslar.
Oho ben çıkıyorum ha.
Kaç geçti?
Ben 5 dakika
Beşiktaş antrenmanı canlı mı? Yayın odası her şey hazır.
Burak.
Buğra Yaman.
Yaman. Aynı cümleyi ettim. Ver numarayı bir söyleyeyim.
İlk işin değil mi?
Yok. Buradaki
Tamam. Buradaki ilk işin.
ilk aynen.
İlk antrenmanı. Ha, onu ilk antrenmanı değil mi abi?
Diye vurgulayalım.
Dur onu foto muhabirine söyleyeyim.
Biliyorum ya, biliyorum.
Bunlar da manuel yapıyor mu ya?
Ben manuel yapıyorum.
En iyisi abi zaten.
Ben şey kullanmıyorum.
Şimdi demiyorum.
Ayarlı şey.
Ver numarasını biz iletelim diyorum size.
Duyuyorum.
Şeye geçeceğim abi, sonra geleceğim.
Heh.
Kimin ayağıydı? O gelsin. Ya ne haber? Herkese günaydın. Oo.
Çekiliyor.
Aynen abi, ne